Ne o? Afalladın kaldın öyle. Yok bir de güle oynaya mı alacaklardı senin südüklü kardeşini? Sen dua et de o Esat safın teki. Yoksa kim alırdı bu kokmuş südüklüyü? Ailelerin onayı olmadan yürümez bu işler. Cici bitince de o kara marsık damat koşa koşa atar kendini adliyeye. Sus artık be! Sus! Abla! O mu? Buraya da mı geldi o? Safiye Hanım. Nasıl beğendin mi odalarını? Hı hı. Evet e, ablam çok beğendi değil mi abla? Gül ben babasının evlatlıktan reddettiğini bilse nasıl üzülür. Hatta şimdi duysa buralara şarıl şarıl işerdi değil mi? Hı? Safiye Safiye Hanım. Abla, Sertap sana sesleniyor bak. Madem çay dokunuyor, buyurun bunu için. Hem hazır da değil, elimizle sıktık. Hem memleketten getirdik bunu, size de iyi gelir. Anne, bunu içmeden bırakmayız değil mi Safiye Hanımlara? Tamam, kardeşim, nasıl? <laughs> Kızım ne yaptın? Dikkat etsene. Ben çok özür dilerim. <laughs> Kırmızı sana çok yakıştı Safiye'ye bir şey yapma, tamam. Tamam. Durun ben temizlerim hemen. Yok, yok, yok ya, hayır dokunma. N ne olacak? Ne no olur dokunma N Dokunma sadece. Yapma. Hem, hem şey temizlerim Allah ben hiç leke de bırakmam yapma, gerçekten. Dokunma. Bu kadar. Düşsün düşsün Allah. önemli değil gerçekten. Dokunma. Siz bunu hatta çıkar. Dokunma yeter Yaklaşma bana defol. Yaklaşmayın gelmeyin üstüme. Gelmeyin. Üstüme gelme defol git pislik içinde siz de biliriz. İşiniz dışınız pislik içinde. Kafanızın işi pislik içinde sizin defolup gidin. Bulaştırmayın bana! Yüzümüze gülüp arkamızdan sallıyorsunuz değil mi? Ha? Sizin o kafanızın içi de yaptığınız yemekler gibi pislik içinde. Kirli, mikrop, tırnaklarınızın içi gibi. Karanlık, kapkaranlık, leş gibi. Çöp içinde sizin eviniz, çöp! Çamur içinde yüzüyor eviniz gibi. Kalbiniz de öyle, kalbiniz de. Yedirmem kardeşimi. Kardeşimi yedirmem, duydun mu beni? Buldunuz tabii. Saf masum kızı. Geçtiğiniz esrafına bir güzel dalga geçip gülüyorsunuz değil mi? Kimsiniz siz be? Siz kimsiniz? Ha? Yedirmem kardeşimi. Duydunuz mu? Ne size ne de o hadsiz kocana. Sana helal olsun. Kayınpedere bırakmadan bitirdim bu işi. Yürü be. Kes artık be. Kes artık rahat bırak beni. Gül beni rahat bırak beni rahat bırak. Anne duyma, duyma. Yeter. Yeter. Bakmayın. Yeter. Rahmeti bir bakmayın Yeter. Abla Duyma. buradayım abi. ben. Abla ne olur duyma onu. Abla Duyma. ben yarasayım ne olur bakma onu. Ne konuşuyor bu kadın ya? Resmen hatırlatmış. Ama geçecek. Koş ona haber ver. Koş. Vallahi. Koş, Allah. Allah. Yaklaşmayacaksın artık Allah. bana. Allah. Duymuyorum Allah. seni tamam mı? Ne istiyorsan onu yap. Gülben'e dokunamayacaksın. Gülben mutlu olacak tamam mı? Ne istiyorsan onu yap. Bize yaklaşamayacaksın. Defolup gideceksin. Hiçbir şeyini duymuyorum ben seni artık. Duymuyorum. Defolup gideceksin. Defolup gideceksin buradan. Hiçbir şeyin duymuyorum ben senin. Yoksun sen. Koşun, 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 koşun. Safiye Hanım'a bir şey oldu. Çok fena, çok aklını kaçırdı resmen. Duymuyorum, duymuyorum, duymuyorum seni. Yoksun duymuyor duymuyorum. seni, duymuyorum. Yoksun, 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 yoksun. yoksun. Aa, Safiye, duymuyorum. bak dünürleri korkutuyorsun. Duymuyorum. Duymuyorum. Sakin ol biraz. Ne bakıyorsunuz? Ne bakıyorsunuz sen? Ne bakıyorsun beğenemedin mi? Ne bakıyorsun? Ha ha bir şey yap. Abla bak geldim buradayım. Hadi gel çıkalım bakalım. Han, Han, sen bu kadının kız istemeyi niye tek başına geldiğini biliyor musun? Ha? Abla yapma. Meğer kocası hasta hasta değilmiş. Oğlun evlatlıktan reddetmiş. O yüzden gelememiş o gece. O kim ki benim kız kardeşim beğenmiyor be? O kim? Ha? görmüyormuş oğluna bak sen. Allah dua etsin ellerini açıp Gülmen gibi bir kız onu seviyor diye. Kadınların maskarasıydı be senin oğlun. Senin haberin var mı? Abla sus tamam artık yürü gidiyoruz buradan. Ha bol bol parası yediler senin haberin var mı? Bitti tamam. Yaklaşma Çıkıyoruz. yaklaşma. Yaklaşma dedim bana. Safiye hadi gül beni Sen de yaklaşma. Sakın yabancısın sen. Ona gibi bakıyorsun bana. O yüzden istemedim beni, o yüzden attın yüzü. Safiye atmadım yüzü hadi. Yaklaşma diyorum sana. Yaklaşma istemiyorum seni. <laughs> Sus, artık. Sus artık. Sus artık. Sus artık duymayacağım seni. Sus artık. Bak istemiyorum. Sus artık duymayacağım seni. Duymayacağım. Duymayacağım seni. Duymayacağım seni. Duymayacağım seni. Duymayacağım seni kimse bilmiyor. Hiç kimse hiçbir şeyi bilmiyor. Gülven evlenmeyecek. Kimse istemiyor bizi. Nefret ediyorlar bizden. Sevemiyorlar.